<laughs> Şu an ikinci videomdayım ve şu an başlayacak oyun.
I could do this if I wanted to.
Şöyle. Şuradan ayarlardan şöyle arkadaşlık isteklerini engelledim. Bir de müziği kapattım. O kadar. İkinci video.
Never too old to be a bit bold.
Şimdi şurada bir tane öbür videodan açtığım bir tane mega büyük kutum vardı işte. Mega kutu değil de. Büyük kutu açıyorum. Hiçbir şey çıkmayacak biliyorum. Yani şu an şöyle şurada bir şey yok. Tamam. Çıkalım. Şurada bir tane Dynamike var. Yükselteyim. Yükseltsin Dynamike.
Mine!
Ne yok ya, bunu almıyorum. Burada ben
Ha ha!
Rosa'yı tercih edeceğim.
Beaten by Time to take care of the weeds.
Rosa çünkü yani çok yakından vurduğu için. Böyle bir tane <laughs> yani çok değişik. Çok değişik. Burada Tara hiç mantıklı olmaz.
Time to take care of the weeds. Leave me alone.
Oha. <laughs> Burada çok güzel oldu. Evet. Şurada 200 gördüğünüz gibi onu tamamlayabilirim bugün.
Rosa is my name, botany's my game.
Böyle paramın az olduğu için öyle geliyor. Şöyle Colt ile maçımız var.
Time for trouble.
Burada hiç Colt mantıklı olmayacağı için. Şuradan şöyle hesaplaşmayı seçiyorum. Bugün tek de oynarım. Sizin için olsun burada.
Time for trouble.
Hadi bakalım başlıyoruz. Ya ama takım arkadaşım Shelly geldi bu sırada. Bence iyi. Abi Frank var. Bence dalıyorum Frank'e. Eyvah eyvah eyvah.
Sorry, noob.
Bakalım kim kazanacak. Ana, ana burada bir tane daha Colt var.
Hey, watch it!
Oha. Oha. Tomar 73. O herkeste var Tomar. Burada El Primo, Edgar. Hani şurada El Primo'nun olması lazım ama yok yok yok. Şurada Colt. <laughs> Ah. Oo, Shelly bayağı iyi hasar verdi. Yani çok vuruyor ama.
No way!
Oha. Çok vuruyor ya bu Colt. Ay, vuracağım hemen onu oradan. Oha. Uf be.
Have mercy.
Ah be. Burada ben Rosa'yı alabilirim. Çünkü Rosa güçlü bir savaşçı.
Too pretty for pain.
Biliyorsunuz çok da canı var.
Hello, hello, hello.
Ve alıyorum Rosa'mızı. Ve başlıyoruz. Yani koltuğu <laughs> başaramayacağım için belli yani. Başaramayacağım ondan dolayı. O 33 kutu var, çok iyi. Şöyle şimdi ben susuyorum.
Pedals to the metal.
Şu an Dynamike attı bombayı. Heh, Mortis öldü. İyi oldu Efe Pro'nun ölmesi. Şöyle yapalım. Aha.
You grow, girl.
Abi.
You're having a laugh.
Dynamike'lardan korkuyorum.
Bloomin' heck.
<gasps> Oo, Dynamike'ım öldü abi. Benim Dynamike ya. Dynamike gel. O çok güçlü bizden. Dynamike. Dalma Dynamike. Dalma dalma. Ulu ulu ulu. Du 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 du. Öldü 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 öldü. Dynamike şurada var. Onu öldürsem sanki daha iyi olacak.
Bloomin' heck.
Yani bizi öldürmesi imkansız zaten. Oha. Atıyor. O iyi biliyor atmayı. Oha ya. Öleceğim.
You're having a...
Hayır. Nasıl bir şeydir bu? Yusuf. Yusuf. İnşallah Yusuf kazanacak. Yusuf. Ölme. Ölme orada. Ey seni Yusuf. Ey seni Yusuf. Ey seni Yusuf.
Hello, hello, hello.
Ey seni Yusuf. Yusuf'a kızdım.
YOLO! Woo!
Allah'ım yarabbim. Kazanamadı yani. O da yani vursaydı. Vursaydı. Vurma şansı var sonuçta.
This is so lame.
Bir sürü şey var. Memo. Alamıyorum. <laughs> Çok komik bir isim var. Arkadaşım da. Memo sen onu al. Ben ortadakileri almaya gidiyorum. Ama bayağı böyle iyi. Bayağı. Rico. Bir tek Rico değil.
Yeah. Let's do this.
Bir kez.
Hey, guy. CEO of Brawl Stars?
Oha. <laughs> Çok fenayım vallahi da oha kelimesini kullanmamam lazım. Ama çok iyi oynuyorum. Aha. <laughs> Yeminle resmen.
Leave me alone.
Öldü. Dostum öldün. Dynamike'ın zaten bizi yakalaması imkansız. Oo, iyi. İyi ama <laughs> yani bendim burada yıldız oyuncu çünkü Memo hiçbir şey yapmadı vallahi.
Don't look at me.
Hayalet gibi Edgar.
You can't make me.
Edgar'da. Oo, 46 para geldi, çok iyi. Geri yükselteceğim. Hadi bakalım, veriyoruz.
Off I go.
290 istiyormuş, yükseltemeyeceğiz. Abi ya Geli'yi çok sevdim ben ha. Hep onunla oynuyorum. Hep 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 hep. Şimdi şöyle yapalım. Evet, El Primo en güçlüsü.
We can do this!
Buradan Jessie'yi alıyorum. Ve hemencik elmas kapmacayı seçiyorum. Çünkü Jessie elmas kapmacada çok güçlü oluyor. Biliyorsunuz.
Time to get constructive.
Ortaya taleti koyduğu anda herkes çıt çıt çıt.
Oh, no, you didn't.
Hadi, hadi, hadi. Bırak, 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 bırak. Bizim ah be. Ya, yani Colt oradan vurulur mu Colt'um?
Jess will fix it.
Allah'ım yarabbim Colt. Hadi Jessie tuvaleti, Jessie tuvaleti. Abi Geli var şu an orada. Colette. Alpino öldü.
Oh, no, you didn't.
Of, vuruyor şu an beni. Hayır, da gelmiş. Aha, ah be öldü. Of. Böyle şeyin kapışması. Ölmüş mü? Bana buradan gelecek bir şey. Rex hocam. Rex hocam. Rex. Hadi vur. Vur. Kanka be. Ah be kanka be. Heh, teşekkür ediyorum.
Knock it to ya.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Of be. Tarete de yani yuh. Hayır.
Oh, no, you didn't.
Ah be. Oo, hadi hadi. Şu an oyun bitmedi daha. Çok iyi.
We can do this!
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Aa, bunlar da oynuyor. Bunlar da oynuyor. Oraya talet koydum. Şu an bana geliyor katması lazım oradan. Hayır. Hadi. Hadi. İki. Kaçıyor kaçıyor. Bizim. Bizim takım. Hadi.
Oh. Kazanamadık. Ah be. Çok heyecanlandım.
Time to get constructive.
<laughs> Allah'ım. Heyecandan ölecektim. O kadar heyecanlandım. <laughs> Yani o kadar heyecanlandım. Ama kazanamadık. Allah'ım yarabbim. Azıcık saçma oldu bu sıra. Oha.
Build and brawl.
Kral yok.
Oh.
Kral yok.
Jess will fix it.
Almayayım abi. Tamar öldü. Ah be, ölmemiştir inşallah. Gol etti. Gol attı be.
Time to get constructive.
Oha. Lu Pro, Lu Pro. Lu Pro.
Great spot.
Abi şöyle vuralım. Bro. Hamza öldü. Evet. Şöyle Edgar'ı vuralım. Hadi bir vur. Korkuyorum şu an ondan. Ben şuradan atacağım. Gol abi. Kalede kalede.
Oh no!
Abi ya çok güçlü. Nasıl söylüyorum? Nasıl söylüyorum? Nasıl söylüyorum? Nasıl söylüyorum yani, söyler misiniz?
We can do this!
Şuraya duvar yerine palet koydum.
Time!
Hemen şuradaki avlıyoruz böyle.
No, you didn't.
Oha. Hayır ölme, hayır. Hayır. Abi şimdi oraya talet koydum. Onlar ateş eder zaten. Talet ateş ediyor. Geldiler. Taletimizi koyduk. Hadi hadi hadi. Uf. Uf be Lu. Lu. Aha aha ne kapı. Abi vuramıyorum. Abi ya bunların duvarı niye kırdık? Patlatın yerine koyacağım. Yok inşallah kıramaz. Oh. Of gol attı. Ah.
Build and brawl!
Ben şunları vuruyor. Oha. Lu öldü. Lu öldü.
Broken beyond repair. Oh no!
Hadi abi ya gol atacağım. Ya.
Atacak. Abi. Abi. Gol et. Hadi gol et. Gol et. Oha, Superman. Superman. Tam ortaya koyuyorum. Third time. Abi hadi gol atarız be. Gol atarız be. Bizim takım be. Gol atacağız be. Öldür öldür ve gidiyoruz. Okey. Okey. Hadi. Alın topu. Tomar. Attı ve Lu al. Ah, Lu öldü.
We can do this!
Ah be. Oha, Colette. Hadi. Superman mega gol attı. Oha. <laughs> Lu'ya bakın. Lu'ya bakın. Lu'ya bakın. Lu'ya bakın. Çok komikti. Burada artık bitiriyoruz.
Time to get constructive.
Evet. Bu kadardı. Evet. Videomuz bu kadardı. Herkes sağlıkla kalsın, mutlu kalsın diyoruz ve bitti burada. Artık yani bitiyor. Ve bitti. Bay bay. Bay bay.